Herkese merhaba arkadaşlar. Yuhu! Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Instagram hesabım olan EYLÜLCE, EYLÜLCE şeyler sonu iki R ile olan hesabımdan bir anket açmıştım. Şu küpemi şu küpemi diye yeni videomda sahur mukbang'imle takayım diye. Siz de bu yıldızlı küpeyi seçmiştiniz. Bak, bakın taktım. Ee, ve arkadaşlar hemen geçmek istiyorum konumuza. Tekrar sahur mukbang'in üçünü çekiyoruz ve bugün yanımda tekrar telefonum, bir telefon var. Çünkü küçüklük saçma inançlarımız. Bunları okuyacağız. Tam olarak adını hatırlayamadım ablacığım. Tam olarak ne deniyor?
Çocukken inandıkları batıl inançlar ve paranormal olaylar.
Evet. Ben şimdi açıyorum.
Hurafe.
Hurafe de denebilir.
Batıl inançlar işte çocukken inanılan batıl inançlar.
Y nokta Ü adlı bir kullanıcı büyük elektrik direklerini Allah sanıyordum yazmış. En büyük Allah dedikleri için çocuk psikolojisiyle o zaman en büyük elektrik direkleri geliyordu diyor. Böyle komik bir şey olamaz. Daha komikleri de var tabii ki. Benim de batıl inançlarım vardı küçükken. Burada arkadaşlar bu arada saymayı unuttum. Burada çıtır ekmeklerim var, tahıllı. Sonra yarım yumurtam var şurada. Sarısı düşecek. Düştü düşecek. Burada benim yine Teobakya benzettiğim uzun peynir var. Salamım var. Burada benim sevdiğim böyle parça peynirler var. Yeşil zeytinim ve siyah zeytinim var. Burada ablamın mikrodalgada yaptığı sucuklu kaşarlı ekmek var. Yani minik pizza da diyebiliriz. Burada da topçuk peynirler var. Ve asıl söylemeye çalıştığım şey domatesli biber kızartması. <laughs> Ve bunun yanında patates. Şimdi arkadaşlar önce bir yemeğe başlayayım, sonra
Aa.
Görüşelim beraber. Hmm. Yazılıyor musunuz siz? Temel başkanız. Genç çocuk.
Telefonu alabilirsin.
Ve artık batıl inançlara geri dönüyoruz. Bakıyoruz. Sena Kas gerisi yazmıyor. Sena Kas. Hemen şuradan bir daha bir ısırayım. Mişa da orada poşetle oynuyor arkadaşlar. Mişa poşetlerle oynamayı çok seviyor. Diyor ki ezan okununca Allah konuşuyor zannediyordum. Harbi çok salakmışım.
Değil mi?
Hı. Hı.
İsmini söyleme.
Power Bubbles. Bubbles daha doğrusu. Küçükken hep ayın beni izlediğini düşünürdüm. Bu arada adımı okursan çok sevinirim. Okudum da. Seni çok seviyorum. Herhalde videoda çıkacağım ya. Evet canım. Tam gaz devam ediyoruz.
Kızım bizden de selam söyle. Biz de yemek yiyoruz burada.
Sahur yapıyoruz.
Sahur yapıyoruz.
Ailecek sahur.
Selamlarımızı söyle.
Selamlarımız ailenize ulaşsın buradan. Bir tane kız demiş ki Nilgün Kahramanov galiba. Nilgün Kahramanov demiş ki ilk önce seni ve ablanı çok seviyorum. Küçükken Yüce Honos'u Allah sanıyordum. İsmimi okursan sevinirim.
Hı hı.
Ya bu bir tek bende var zannediyordum.
Sana.
Çoğu kişi yazmış. Selena e, dizisindeki karakter e, iyilik ve kötülüğü ayıran, yani onların şeyi olarak görünüyor.
Dizi karakter.
Nasıl diyeyim?
Başkanı gibi.
Başkanı gibi görülüyor. Yüce Honos, her şeyi Yüce Honos'un şeyine sunuyorlar. Önüne sunuyorlar. O yüzden ben de Yüce Honos'u Allah zannediyordum yani izlediğimde. Tövbe estağfurullah.
Tövbe. Artık yaşın üç falandı herhalde.
Kaç yaşındayken kızım? Öyle zannediyorum.
sekiz yaşındayken.
Saçmaladın.
Sekiz çok büyük yaş.
Şaka şaka. Daha üç yaşındayken. Üç buçuk dört. Ablam o zaman yeni göstermişti bana. Haşlanmış yumurta.
Şimdi Sübhaneke'yi okuyordu bak.
Ve devam ediyoruz. Hmm. Ben şu biberden hiç yemedim ya.
Esas en, o en güzeli. Hı? Değil mi?
Tam gaz devam.
İyi.
Ben e, Eslem, Zehra Eslem Tiryaki. Ben küçükken şeytanın insan görünümlü, boynuzlu ve ateş saçtığını sanıyordum. Ee, <laughs> bu olabilir.
Nasıl bir şey olduğunu zaten bilmiyoruz.
Zaten nasıl bir şey olduğunu kimse bilmiyor. Öyle de olabilir, olmaya da bilir. Mişel'le bakışıyoruz.
Tamam. İstersen.
Adam bir bakışına baksana.
Dark Warrior, Warrior diye bir şey yazmış.
Ben ne diyorsun?
Diyor ki ben küçükken bir hedefimi belirlediğim bir yere beş saniye içerisinde dokunmazsam dünya yok olacakmış zannediyordum. Seni ve seni çok seviyorum Eylül. Videoda ismimi söyler misin? Ben Sümeyye. Merve ablayı da çok seviyorum. Selamlar yazmış. Bizden de selamlar.
Benden de selamlar Sümeyye'cim.
Ablam da bütün ailem de burada.
Teşekkür ederim. Hı.
Rümeysa da yazmış ki ben uyurken oyuncak bebekler canlanıp benim başımda beklediklerini düşünürdüm. Gözümü açınca gider, kapatınca daha fazla yaklaştığını hisseder gibi olurdum.
O, onu ben onu ben de öyle hissederdim.
Yani ben oyuncaklardan korkma bir durumum yoktu benim. Ama ben sadece küçüklüğümden beri annem bilir karanlıktan korkarım. Yani zifiri karanlıktan. Ve yalnız kalmayı sevmem.
Sen doğmadan önce ben o kadar çok oyuncağım vardı ki çalışma masam bile oyuncak doluydu benim. Ve aynı Rümeysa mıydı kızın adı?
Korkuyor muydun? Korkuyor muydun oyuncaklardan yalnızlıktan?
Hı hı.
Rümeysa gibi ben de çok korkardım. Hem oraya bebekleri ben dizerdim dursunlar diye hem de gece yatarken korkardım. Evet.
Acı bir biber geldi.
Su var, çay var.
Dedim sana
Dört tane vız, bir tanesi böyle. Ama böyle, böyle vız vız.
Emine Toprak demiş ki ben yağmur yağınca Allah ağlıyor zannediyordum. Tövbe estağfurullah. Ve şimşek çakınca da fotoğraf çekiliyoruz zannediyordum. Lütfen ekle yazmış.
Hepsi de mantıklı değil mi?
Arkadaşlar gerçekten hayatımda hiç duymadığım şeyler yazmışsınız.
O kadar çok yorum geldi ki, o kadar çok geldi ki yani katılan herkese de bu arada teşekkür ederiz.
Çocuk hayali.
Çok fazla e, yazan oldu.
Çocuk hayaline bak ya.
Aralarından seçmek zordu tabii. Öyle değil mi Eylül?
Tabii ki çünkü bir baktım yüz on iki tane
Yorum.
yorum. Bakıyor şimdi.
Arkadaşlar bu arada bazen topluluk sayfamızda sıradaki video için sizlerden fikir veya anket çalışması gerçekleştiriyoruz. Arada bir lütfen topluluk sayfasına bakın. Bakın yüz on iki kişi görmüş ve yazmış. Onlara buradan çok teşekkür ediyoruz.
Ve arkadaşlar hala yeni yeni duyanlar var. Ailemize yeni katılanlar var. iki bin olmaya çok az kişi kaldı. elli kişi falan kaldı. Bir Zoom görüşmesi açacağız. I D ve şifreyi hem ablamın dediği gibi YouTube topluluk sayfasından hem de benim Instagram'ım olan EYLÜLCE şeyler sonu iki R ile olan hesabımdan paylaşacağız. Bilgilerden haberdar olmak için takip etmeyi ve sürekli hikayelerime bakmayı unutmayın.
Birkaç tane daha oku ve kapat istersen.
Bakalım. Yine Ayşegül Yürür ezanı Allah okuyor sanıyordum. Bu arada benim de adım Eylül, Adaşız yazmış. E, adı Eylül'müş herhalde, annesinin hesabından yazıyor. Bakalım. <clears throat> Herhangi biri diye bir adlı kişi yazmış. Ben küçüklükten beri hala cinlerden korkuyorum. Sanki geceleri hep yanımdaymış gibi. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Yani ben de korkuyorum. Bakalım. Sudenaz T V adlı, yani benim e, öbür fan, bir fan sayfamın yöneten bir kız yazmış. YouTube'dan bana fan sayfası açmış. E, küçükken sadece dünyada benim ismim Sudenaz zannediyordum yazmış. O bende nedense olmuyordu.
Bende de olmuyordu. İlkokula bir başladım, sınıfa bir girdim, üç tane Merve var.
Ben ilk bunu nerede anladım biliyor musunuz? Eyüp'te hasta olmuştum. Hastaneye yattık. Yanımdaki kızın adı Eylül'müş. Duyunca böyle kaldım lalak gibi. Yani olamaz mı? Rezil ettim bir de kendimi.
Tabii o zaman da yine dört yaşındaydım. Hadi bir iki tane daha oku.
Ne olmuş o zaman? Niye yapmıştın?
Evet. Yaren Ela Demircan yazmış ki küçükken tabağındaki yemeği bitirmeyenleri korkunç bir odaya kilitleyip yemek vermiyorlar, böcek yediriyorlar zannediyordum. Tabii ki öyle bir şey yokmuş.
Oo, bayağı hayal gücü gelişmiş.
Senin hayal gücüne neler girmiş ya, böcek yedirmek ne?
Son bir tane oku istersen.
yüz on ikinin de hepsini okuyamazdık yani. Bakalım. Gece mutfağı, bunu hala yapıyorum. Hala hala herkes yapıyordur. Avokado T V.
Niye yapmadın?
Aha.
Gece mutfağa giderken arkamda gölge var mı diye bakarak çok hızlı ve arkama bakarak konuşuyordum.
on ikiden çıkmıyor mu? O, o çok.
Koşuyordum pardon. Bunu hala biz, ben yapıyorum yani.
On yedi bin çekmiyor.
Evet arkadaşlar, bayağısını bir S S almıştım. Yani hepsini okuduğumu düşünüyorum. Hepsini diyorum. Yani yarısını neredeyse.
Zaman kısıtlı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani buraya bir saatlik video da yükleseniz inanın o yüz on iki taneyi okuyamazsınız.
Şöyle bir şey söylüyorum. Lütfen hala hala olmayanınızın olduğunu biliyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi,
Zaten like atmak beğenmek demek diyecekler şimdi. Alış artık. Like atmayı ve yorum bırakmayı.
yorum bırakmayı, siz sahurda ne yapıyorsunuz, ne konuşuyorsunuz, ailenizde ne konuşuyorsunuz, ne sohbet ediyorsunuz veya siz o topluluk sayfamdaki konuşmayı görmediyseniz sizin batıl inançlarınız neydi, onları yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.